Yedinci sorudayız. Burada bilgi var. Dairenin alan formülü verilmiş. Burada da e, karekök içindeki sayının dışarıya nasıl çıkacağını vermiş. Mehmet daire şeklinde yapılan su kuyusundan bir kova yardımıyla su çekmek istemektedir. Kuyunun ağzındaki daire şeklindeki bölgenin alanı dört bin beş yüz santimetre karedir diyor. Aşağıda üstten görünüm verilen kovalardan hangisini seçerse kuyuya sığan en büyük çap uzunluğunda kovayı seçmiş olur. O zaman bir şu dairenin alan formülünü kullanarak dört bin beş yüze eşitleyelim. Pi'yi üç alacağız. Soruda verildi. üç çarpı r kare dört bin beş yüz. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde r kare bin beş yüz gelir. Yani r kök bin beş yüz. R kök bin beş yüz, e, şöyle çap için konuşuyoruz. Çaptan bahsediyor. O yüzden iki R'yi alacağız. Şurada bir düzenleme yapacak olursak bin beş yüz dediğimiz on beş çarpı yüzdür. yüz dışarı on olarak çıkar. Yani on kök on beş R. Çap dediğimiz iki R'dir. iki R dediğimizde yirmi kök on beştir. Şimdi bunun çapı yirmi kök on beş bulundu. yirmi kök on beş. Bununla aynı çapta olan B şıkkı seçersek kovayı sığmaz ve geçmez aynı çapta olduğu için. Ama bu ondan küçük ve e, en büyük çap uzunluğuna sahip kova olur. Cevap A. Sekizinci soru. Bir dik üçgende doksan derecelik açısının, açının karşısındaki kenara hipotenüs diyoruz. Hipotenüsün karesi diğer iki dik kenar uzunluklarının kareleri toplamına eşit. Bu bizim zaten Pisagor teoremimiz. Dik kenarları altı kök altı ve sekiz kök iki olan bir dik üçgenin hipotenüsünü soruyor. altı kök altının karesi artı sekiz kök ikinin karesi, hipotenüse x dersek hipotenüsün karesine eşit olacak. altı kök altının karesi altı kök altı çarpı altı kök altıdır. Yani otuz altı çarpı altıdan iki yüz on altı artı sekiz kök ikinin karesi altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz gelir. X kareye eşit. iki yüz on altı ile yüz yirmi sekizi toplarsak üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dört x kareye eşit. X eşittir kök üç yüz kırk dört. Şıklarda kök üç yüz kırk dörde hangisi eşitse onu bulacağız. Sanırım ya C'dir ya da D, zaten beş ile çarpılmadığı için.
Ee, seksen altı çarpı ikiyi kök içine dört olarak alacağız. Yani kök içinde bu seksen altı çarpı dörde eşit. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere sekiz otuz iki, iki daha otuz dört. Evet, tahmin ettiğimiz gibi D seçeneği doğru cevap. Dokuzuncu sorudayız. Güzel bir üslü sayılar sorusu. Yine üslü sayılarla ilgili tanım var. Okumuyorum. Babanın yaşı, çocuğun yaşı ve dedenin yaşı verilmiş. ikinin kuvveti şeklinde. Babanın yaşı ile çocuğunun yaşları, çocuğun yaşları çarpımının on altı katı dedenin yaşının karesine eşit. Hmm, bu denklemi kurmamız lazım. Sonrasına bakacağız zaten. Baba ile çocuğun yaşlarını çarpalım. iki üzeri x artı bir çarpı iki üzeri iki x eksi beş. Bunların on altı katı. on altı katı diyor. Yani on altı ne demek? iki üzeri dörttür. iki üzeri dört ile çarpıyoruz. Neye eşit? Dedenin yaşının karesine. Dedenin yaşı iki üzeri iki x eksi iki bunun karesine eşit. Şimdi hepsi iki tabanında olduğu için üstler toplanır. iki üzeri x, iki x daha üç x, bir, eksi beş daha eksi dört, artı dört daha sıfır. Yani iki üzeri üç x geldi sol taraf. Sağ tarafta üssün üssü denildiğinde üstler çarpılır. iki ile iki x eksi ikiyi çarpıyoruz. iki üzeri dört x eksi dört geliyor. Bunlar birbirine eşitse yani üstler eşittir birbirine. Aynı tabanda olduğu için. üç x eşittir dört x eksi dört. üç x'i sağ tarafa attık. Eksi üç x olarak geçer. Burada x kalır. Eksi dört sol tarafa attık. Artı dört olarak geçer. X'in dört olduğunu bulduk. Bundan sonrası kolay. Zaten sorunun devamında bizden ne istiyor? Baba dedenin yaşına geldiğinde çocuk kaç yaşında olur? Hepsini bir x yerine dört koyarak yaşlarını bulalım. Şurada bulalım. Baba neydi? iki üzeri x artı birdi. iki üzeri x yerine dört yazıyorum. dört artı bir yani iki üzeri beş. Yani baba otuz iki yaşında. Çocuğa bakalım. Çocuk iki üzeri iki x eksi beşti. iki üzeri iki çarpı dört eksi beş yani iki kere dört sekiz. sekiz eksi beşten iki üzeri üç. iki üzeri üç sekiz yaşında çocuk. Dedeye bakalım. iki üzeri iki çarpı dört eksi iki yani iki kere dört sekiz. sekiz eksi ikiden iki üzeri altı. iki üzeri altı da neye eşit? altmış dörde. Baba otuz iki yaşında. Çocuk sekiz yaşında. Dede altmış dört yaşında. Baba dedenin yaşına geldiğinde diyor. Yani baba dedenin yaşına otuz iki yıl sonra gelir. otuz iki yıl geçmiş olduğu zaman çocuk kaç yaşında olur? sekiz artı otuz ikiden çocuk kırk yaşında olur.
onuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda yine karekökle ilgili bir tanımımız var. Aşağıda üstten görünümü verilen kare şeklinde üç bahçenin alanları verilmiş. Bu üç bahçeyi satın alıp birleştiren Ahmet Bey bahçenin çevresini tel ile kaplayacaktır. Kaç metre tele ihtiyacı vardır diyor. Çevresini bulacağız. Alanı üç yüz metrekare olan karenin bir kenarı kök üç yüz metredir. Kök üç yüz dediğimizde üç çarpı yüz, yüz dışarı on olarak çıkar. on kök üç. Burası da on kök üç. Burası da on kök üç. Toplamda üç tane on kök üç yani otuz kök üç yapar. Çevreye bunu bir ekledik. Sonra kök yüz sekiz yapar. Alanı yüz sekiz metrekare olan karenin bir kenarı. Kök yüz sekiz de yüz sekiz nedir? otuz altı çarpı üçtür. otuz altı dışarı altı olarak çıkar. altı kök üç. Burası da altı kök üç. iki tane altı kök üç geliyor. Sonrasında kök yetmiş beş yapıyor bunun bir kenarı. yetmiş beş de yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beş dışarı üç olarak çıkar. üç kök beş. Pardon. beş kök üç yapıyor. Burası da beş kök üç. İki tane de beş kök üç ekliyoruz. Bizim şu anda e, alanı dahil etmediğimiz ne kaldı? Şurası kaldı. Alanı diyorum çevreye. Bir de şurası kaldı. Burayı bulmak için altı kök üçten şu beş kök üçü çıkartabiliriz. altı kök üçten beş kök üç çıkartırsak buraya kök üç kalıyor. Burası içinde toplamda nedir? Bu altı kök üç ile beş kök üçün toplamı on bir kök üç yapar. on bir kök üçten şurayı çıkartırsak on kök üçü kök üç kalır buraya da. Şimdi hepsini toplayacağız. üç çarpı on kök üç otuz kök üç. iki çarpı altı kök üç on iki kök üç. iki çarpı beş kök üç on kök üç yapıyor. Kök üç ile kök üçün toplamı da iki tane kök üç yapar. Şuradaki toplama işlemini silip şu tarafta toplama yapalım. otuz, on iki daha kırk iki, on daha elli iki, iki daha elli dört kök üç çevresi.